Oğlak ve yükselen Oğlak Burçları 20 Nisan 2023 tarihli Güneş tutulmasının etkilerini 4. ev konuları itibariyle alacaksınız. 4. ev konuları geçmeden önce bu tutulmayla beraber, çünkü bu tutulmayla beraber bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Bu sizin yükselenize güzel bir açı yapacak. Şans oyunlarından kazanabilir bir kısmınız. Eski aşklar, araya böyle soğukluk girmiş, ayrılık girmiş, mesafe girmiş eski aşklarda barışmalar söz konusu olabilir. Bu eski aşkların geri dönmesi etkisini yükselen oğlaklar almakta. Bunun dışında eski öğrencilerle karşılaşabilirsiniz, eski öğretmenlerinizle karşılaşabilirsiniz, eski çocukluk arkadaşlarınızla karşılaşabilir ya da onlardan haberler alabilirsiniz. Şimdi dördüncü ev konuları ailedir, evdir, iç mekandır. Bu konularla ilgili çekirdek aile, geniş aile ile ilgili bugüne kadar çözüm bekleyen ama çözümlenmemiş her ne varsa, bu bir aile mirası olabilir, bu bir ev alımı olabilir, bu bir hisseli mirası olabilir, ev satımı olabilir. Her ne varsa çözümlenmesine yönelik sistem onu önünüze getirecektir. Sesinin biraz bu konularla ilgili daha yükseldiğini deneyimleyebilirsiniz. Öfke kontrolünün aile içinde, çekirdek veya geniş aile içinde zor sağlandığını deneyimleyebilirsiniz. Ailenin içerisinde bir duygusal yaralanmalar oluşabilir. Aile içerisinde bir geçici süreli kopuşlar yaşanabilir. Bunları tekrar bir araya getirmek için çaba harcamanız gerekebilir. Siz yanlış anlayabilirsiniz. Sizi yanlış anlayabilirler sevgili Oğlak burçları. Ev alım, satım ve kiralama süreçlerinde özellikle öfke kontrolünü çok iyi sağlamanız lazım. Bunu sağlayamayanlar için biraz süreç sıkıntılı hale gelebilir. Gelir kaynaklarınızı oluşturan alanlarda özgürleşme isteği duyabilirsiniz. İşten ayrılmak isteyebilirsiniz. Birine bağlı çalışmak istemeyebilirsiniz. Yalnız çalışmak isteyebilirsiniz. Güzel bir tutulma geçirmenizi dilerim sevgilerimle.